700 gram iri doğranmış kuzu kuşbaşı, 3 adet patlıcan, 1 adet domates, 3 adet patates, 250 gram arpacık soğan, 10 adet sivri biber, 1 baş sarımsak, 5 adet defne yaprağı, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, tuz, karabiber, kimyon. Evet, yeni açanlar mutfağıma hoş geldiler. Çankırı güveci yapıyorum. Patlıcanlarımı soydum. Tuzlu suda beklettim. Şöyle kurulayacağım. O esnada da önce etini koyalım, bir kavrulsun. Şöyle iri iri doğranmış, hafif yağları üzerinde olan kuzu etine ihtiyacınız var. Önce onu bir koyalım güvecimize. Güvecimizin altını yaktık. 1 kilo şöyle iri iri olması lazım. Yapacağım her şey iri iri olacak. Böyle içinde eşit miktarda gözükecek. Güvecime koyuyorum. Sanki bir tık gözüme fazla geldi. 700 gram kullanacağım. Yoksa güvecimde fazla et olacak. Öyle olsun istemiyorum. Şimdi orada birazcık hallenirken ben domateslerim için hem bir tava çıkarayım hem de güzel bir kap çıkarayım. Domateslerimi de halledeyim. Kabuğuyla yapmak istiyorum çünkü şu kabuğu inanılmaz seviyorum ben. Pembe domates tercih ettim. Şöyle hem kokusu çok güzel oluyor hem de böyle uzmanlar sürekli söylüyor ya kabuğuyla yiyin diye. Şöyle iri iri parçalar yapacağım. Onu birazcık yağda döndüreceğim. Hemen tavamın altına yağını koyayım. 3 ayrı yerde işlem yapacağım. Biraz aşamalı gibi gözüküyor ama sonuç inanılmaz verimli olacak. O yüzden sabırla siz de aynı işlemleri yapın. Patlıcanları da koyayım. Hepsini alabilir tavam bence. Çankırı güvecini bana defalarca birçok kişiyle birlikte yaptık. Defalarca öğrenmiş oldum. İnanılmaz tadı damağımda kalan, biraz kalorisi yüksek çünkü bütün sebzeler, patates, arpacık, soğan hepsi böyle bir yağda döndürülüyor. Sonrasında birleştiği için biraz kalori olarak açıkçası yüksek oluyor ama gerçekten inanılmaz lezzetli. O yüzden tercih edeceğinizi düşünüyorum.
Şovlar eşliğinde. Benim şeflerden neyim eksik Allah'ınız aşkına? Evet. Domateslerimi hemen tekrar yerine alıyorum. Bu tavada da patatesimi yapayım. Öbür tavam artık yağ kirlendi. Çok güzel oldu şu. Hiç temizlemeyeceğim. Zaten birbirine karışacak o. Biraz bol yağ koyuyorum. Hemen yağım ısınana kadar patateslerimi hallediyorum. Evet, kızartmalarımız tamam. Etimizi altını açalım, bu tarafa alalım. Vallahi bütün kızartmalara çok az yağ koymaya çalıştım. Şimdi birazcık da bunu ekleyeyim. Azıcık da tereyağı ekleyeyim. Ben böyle karıştırınca çok seviyorum. Şöyle minicik. Oh, vallahi muhteşem bir et almışım. Arpacık soğanımı 250 gram. Çok az döndüreceğim. Şöyle bir baş sarımsak koyacağım. Çok severim. Nasıl olsa ekip arkadaşlarımda da sıkıntı yok. Şimdi böyle güveçlerde benim en dikkat ettiğim şey yerken de böyle içinde herhangi bir şeyin çok erimesini istemiyorum. En çabuk eriyenlerden bir tanesi de soğan ve domates. O yüzden onlara çok böyle ekstra bir dikkat etmeye çalışacağım. Azıcık döndüreceğim arpacık soğanımı. Sonra çok sevdiğim bir yöntem var. Şimdi böyle bir büyüğüm şöyle yapmıştı en son. Zaten bir sürü kap kirlettik ya. En azından salçadan da böyle bir tasarruf etmiş olacağız. Ortasına biber, bir kaşık da domates. Şöyle bir onu döndüreceğim. Önce böyle salçanın kokusu çıkacak. Ondan sonra harmanlayacağım.
Evet, salçam bayağı, ben inanıyorum yani kokusunu da alıyorum. Şöyle şimdi harmanlayabilirim. Bir de bir gün tas kebabı yapalım. Vallahi ağzım sulandı. Onu da inanılmaz seviyorum. Bir de çok da güzel bir yöntemini öğrenmiştim. Onu da yapalım bir gün. İyice harmanladık mı? Şöyle. Hemen buraya geçiyorum. Defne yaprağı çok güzel bir koku verecek. Şöyle birkaç tane defne yaprağı. Servis ederken almayı unutmayalım. Ben görsem rahatsız olmam ama çoğu kişi içinde unutmuş falan yapabiliyor. Biberi kızartmadım. O da içinde kaybolsun istemiyorum. Şu an seçtiğim iki yemeği de birbiriyle uyumlu olsun diye yapmadım. İki sevdiğim yemeği yaptım. Birazdan da hamsili pilav gelecek. Şimdi patlıcanları koyacağım. Önce. Şöyle eşit bir şekilde dağıttığıma inandığım zaman patatesleri ekleyeceğim. Onu da böyle yaydım. Domatesim en üstte. Henüz hiç tuz atmadım. Tuzumu atayım. Şöyle. Karabiberini, kimyonunu kapattıktan sonra atacağız. Öyleymiş. Biraz da su. Şöyle. Etin pişme payı kadar koyuyorum. Altını kısıyorum. Kapağımı da kapatıyorum. Bence muhteşem bir yemek oldu. Yorumlarınızı nurselin.evinden bekliyorum. Küçücük bir izleyin bakalım Çankırı güveci nasıl yapılıyormuş. Buraları topluyorum. Sonrasında ikinci yemeğim.
Çok merak ediyorum. İnşallah çok güzel olmuştur. Vay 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 vay. Da bozmak istemiyorum. Çok güzel lime lime olmuşlar. Güveçte bıraksanız çok daha şık olur ama ben içini görün istedim. O yüzden böyle yaptım.